İstanbul Pendik Kutlu Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. U yirmi üç İstanbul Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası seksen beş kilo yarı finalinde kırmızı köşede İshak Aşçı, Burak Can Polat karşısında. Maçın orta hakemi Nazan Savaş. Evet hocam. Hocam daha maç başlar başlamaz.
Sporcu var toplamda. İkisi doğrudan yarı final oynuyor. Ee, bu maçı alan finale kalacak ve
Evet hocam, maç başladı ve bitti hocam.
mavi köşe R S C ile orta hakem kararıyla galip.
Evet, eldivenleri çıkarıyor her iki sporcu ringin ortasında Nazan Hoca her ikisini de bekliyor.
Mavi köşe tecrübeli, şampiyon bir boksör. Öbürü belli ki yeni bir sporcu.
Evet.
Normal bir sonuç.
Evet, Burak Can Polat kardeşimiz sizin el kalkıyor ve finalist oluyor. Kardeşimize finalde de başarılar diliyoruz.
Artı doksan kilogram yarı final müsabakası. Kırmızı köşede Veysel Turan Şahin Ferdi, mavi köşe Orhan Aziz Özen Ferdi. Ringde.